Geldiniz. Selamlar. Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Blood Hunter'ın ee, şeyindeyiz. Aa, replay analizindeyiz. Bakalım neler olacak. Şu anda e, Bronze Lig mi? Blood Hunters. Eğer ki chatimizde olması lazım. Bana bir ligini söyler misin Blood Hunters bu maçın? E, Blood Hunter tabii ki Protoss arkadaşımız. O değil de Seryl'la Maruka gördüm Twitter'da, ben şeyini görmedim. Yok, şimdilik havalar iyi gidiyoruz. Sonra aa, iyiymiş bayağı. İzmir abi işte ya. Kral. Evet, ilk bir pylon'unu attı. Şimdi birazdan gateway'ini şey yapacak. Bu pylon bitmeye yakın getir getirirsen. Ha bak süper. Süper Tom. Zaten yapıyormuşsun. Var, gateway'ini koy. Güzel. Wall mall falan hiç umurumda değil şu anda. Hiç önemli değil. Gaz. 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 Bak işte bak, Terran'dakiyle aynı, görüyor musun? Ee, Terran'da da işte bak. Supply Depot, Barracks, gaz. Ondan sonra expansion, teknoloji, gaz, supply. Anladın mı? Aynı hikaye ya. Protoss Terran aynısı yani. Zerg'de farklı olmasının başka nedenleri var. Zerg de aynı oynayabilir. Evet sevgili dostlar. Şimdi oyun şey almadan ee, söyle şunu. Oyun ilerlemeden hemen ben hatırlatmalarımı yapayım. YouTube'daki diğer serilere falan bakınız. E, replay analizler artık elli elli altmışı falan geçecek yani. Bayağı bir replay analizimiz oldu. Diğerlerine bakınız. Onun dışında twitch nokta tv slash lamda'deyiz. E, kalkın gelin canlı canlı takılalım. Muhabbete katılın. Birlikte kendi aramızda da oynuyoruz. Çok güzel oluyor yani. Arcade günleri var. Arcade günlerini geri getireceğim mesela yakında. Şimdi şey yapıyorsun. İşte bak bu, bu build order güzel gidiyor, tamam mı? Bu build order'ı yaptın. Bunu böyle biraz crisp hale getir, anladın mı? Bunu böyle hani iyi yüz elli mineralde tak. Hemen kaç, yetmiş beş mi şeyin ee, gazın şeyi minerali? yetmiş beş olunca tak. Anladın mı? Hemen böyle tık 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 tık. Çok crisp olsun yani. Hemen bir tane şey. Gaz lazım sana. Teknolojini koydun. Gaz, ikinci gaz lazım. Tek gaz. Anladın mı? Bak barracks gaz, factory gaz. Anladın mı? Bu işte. <laughs> Haydi haydi haydi. O gazı doldurman lazım. Bunu şey mi yaptın acaba? Ay pardon, yanlış yanlış arkadaşa bakıyoruz. Bunu unuttum ama ne yapıyordun orada ya? Hayırdır inşallah. Hatchery mi kurmak istiyor acaba? Bazen yapıyorlar öyle. Hatchery şeyi var. Ee, buraya buraya gelir şey yapar. Şuraya bir tane gelir hatch nöro yapar bunu genelde. Arada cheese oynamak istediği zaman bir tane hatchery kurur, kurar. Sen bu hatchery'yi şey yaparken buraya da kurar. Ondan sonra sen bu hatchery'yi öldürürken bu hatchery ayağa kalkar. Bu hatchery ayağa kalktıktan sonra iki üç tane drone'u getirir buraya. Spine spine spine.
Ne zergler ölü. Ne ah. Ah. E gördün artık, vur ona. Görüyorsun. Gö- görmedin mi? Blood Huntress. <laughs> No. Şu anda bak yapılacak şey şu. Ne o? Forge. Alakasız. Bu yanlış tepki. Kanon mu yapmak istiyorsun? Ya da upgrade mi yapmak istiyorsun? Bu yanlış tepki. Birincisi. Birincisi. Hiç panik yok. Hiç panik yok. Birincisi probe üretimine devam. Ha, probe üretimini boş, bıra- boş bırakma. İkincisi Chrono. Hemen bir Stalker Chrono olman lazım. Hemen, hemen, hemen. Stalker'la Zealot'ın yapım zamanları arasında üç saniye var. Eğer ki paran varsa Stalker yap. Paran yoksa, şeyin gazın yoksa Zealot yap. Paran var, Stalker yap, Chrono'la. Chrono, Chrono Boost hemen, hemen. İkinci gate de güzel. Aynen Warp Gate Research yap. Ünite lazım abi sana. Yikes ha. Ha. Stargate yaptın. Ünite. Ünite. Boş durmayacak üretim. Şimdi bu noktada bak ne olduğunun önemi yok. Özellikle bronzdaysan, silver'daysan ne olduğunun, ne yaptığının hiçbir önemi yok. Cheese vesaire falan. Senin işin cheese defansı vesaire değil. Senin işin verimli makro. Verimli makro istiyorsan bak bu verimsiz bir şey şu anda. Stargate yaptığın için söylemiyorum. Stargate yap. Üret. Üretmiyorsun hiçbir şey. Bu Forge'u yaptım. Bak Forge'a para gitti. yüz elli, yüz elli mineralin daha olsa buradan üretim çıkartabilir. Şey, ünite çıkartabileceksin. Supply'ın da var.
I am here in the shadows.
Bak ben size söyleyeyim. Yapılacak tepki şu. Bunları seç ya da All Army seç. Şuna sağ tıkla. Bırak sağ tıkla. Öldürsünler onlar. Sonra kendi işine bak. Ki zaten bak yapıyorsun. Pro, pro üretimine bakıyorsun. Gayet güzel. Pro, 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 pro. Üret, üret. Evet. Aynen öyle. Chrono Boost kullanmaya alışırsan ee, rahat edersin. Chrono Boost'u kullanmaya alış. Sonradan şeyi konuşacağız. Ne zaman kullanacağını kullan konuşacağız. Ne zaman neyi kronoladığına göre değişiyor. Şu anda probe'ları kronolaman gayet iyi. Gayet kral. Full satürasyon süper. Ama üretim lazım. Üretim, üretim, üretim. Üretimin devam etmesi lazım. Çok güzel. Dördüncü base mükemmel. Devam. Devam. Aynen öyle.
Prismatic core online. I am here in the shadows.
Çok solid, süper süper. Ama üretim devam etmeli. Üretim devam edeceksin. Üretim süper. Gateway'ler başladı. Ha şey Warp Gate, Warp Gate bitti. Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Kamera hotkey'i ta- şey yapmanı tavsiye ederim. Kamera hotkey. Şu anda böyle drag ediyorsun şeyleri, kamerayı. Kamera hotkey ile yaparsan daha rahat edersin. Şu anda üretimin devam ediyor. Gayet güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Üretimi abartmıyorsun. Abi yani baştan beri bu şekilde üretim, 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 üretim. Bak şu anda hiçbir şey olmadı. Rakibin sana ıvır zıvır şeyler yaptığı için ve sen işine gücüne baktığın için bak aradaki farka bak. Tamam. Hep aynı şey ya. Aynı şey artık makro dediğiniz şeyi anladınız yani makronun olayını. Ge- ge- şey yapması önemli değil yani. Sana saldırması vesaire önemli değil yani. Senin o verimli oynadığın zaman o kadar üniten oluyor ki yani geldiği anda
This is Sparta!
yapıştır tokadı gitsin yani.
You must construct additional pylons.
Gayet güzel. Bak supply bloğunda soft supply block yaşadın ama devam.
Prismatic core.
Şimdi artık ince bak. Üçüncü base'e geçtin artık üçüncü base'in doldu yani. Üretimi arttırman lazım artık. Artık bak para birikmeye başladı görüyor musun? Artık kompozisyon ya da kompozisyon falan boş ver. Üretimi arttırman lazım. Bir şey koy. Gateway istiyorsan gateway kur. Şey istiyorsan ee, Stargate istiyorsan Stargate. Bu arada hmm, bence ilginç. E şöyle Warp Gate yalnızca warp etmeni sağlamıyor. Isparta mı? <laughs> Evet. This is Isparta. Ee, <laughs> şey, bayağı ya Isparta. İşte. Eğirdir Gölü. <laughs> Ee, ne diyecektim? Aa, bir şey diyecektim. Ha, Warp Gate sadece böyle ünite warp etmeni sağlamıyor. Ünitelerin warp speedleri de artıyor. Yapma zamanları artıyor. otuz saniyede üretmiyorsun bir Stalker'ı. Anladın? Siz de kronolamaya hareket ediyorsunuz. <laughs> Okuyamadım. Kronolamaya laştırdıklarımızdan mışçasına. <laughs> Hey yavrum hey.
I am here in the shadows.
dört yüz dört.
Mineral field depleted. I am here in the shadows.
<laughs> Error verdim.
Paradactyl. I am here in the shadows.
Evet, sakin müziğimizle dördüncü base'e gidiyor Blood Huntress.
Upgrade complete.
Bu arada Blood Hunter, senin buradaki nicki, nickin Blood Hunter, chatinizdeki şeyin nickin Blood Huntress. Yarın konuşmayı unut, unutursam suçlusu Jacolas. <laughs> Niye unutuyorsun abi konuşmayı durduk yere? Evet ya Jacolas valla çok özlemişiz seni şeyde ya.
I am here in the shadows.
Evet sevgili dostlar, şu anda bayağı Airtoss. Şimdi Airtoss'a gideceksin ama bak üretmiyorsun. Şu anda Airtoss'a gideceğim dedin. Stalker üretiyorsun. Yani katılmıyor değilim. Bir şey üret yani. Ürettiğin sürece sıkıntı yok. Bir şey üret. Ama tavsiyem şu olur. Bir tane Stargate yapıyorsun ya, bak Q'lama, asla bunu yapma. Şimdi Airtoss'a gideceksen eğer, yani kompozisyon üzerine konuşmayacağım ben. Yani kompozisyon falan derdin değil. Şu anda üretim önemli olan. Makro. Bak mükemmel şeyin ya. Bak seksen üç probe süper yani. Makro tıkır tıkır. Şimdi bu makroyu artık şey yapmaya çalışacağız. Hızlı üretim yani. Şu anda bu para da olmayacak artık yani, anladın mı? Bunun birinci şeyi şu. Fleet Beacon'ı koyduğun anda eğer ki Airtoss'a gideceksen, ki git. Airtoss şu anda inanılmaz metada yani. İki tane daha Stargate koy buraya. Ve olabildiğince hızlı bir şekilde carrier üretmeye başla. Void Ray olmasın şey ana kompozisyon. altı, beş tane Void Ray iyidir. Hadi altı tane iyidir. Geri kalanı carrier olsun ama. Mass Void Ray çok şey değil yani, anladın mı? İleride senin canını sıkabilecek bir şey. Air Armor yerine Air Attack yapmalıymış bu arada. Aa bak o da var. Fark etmez abi. Şu anda Bronze League yani, anladın mı? Hiç fark etmez. Yap da ne yapar ne yaptığın hiçbir önemi yok. Yap. Asıl önemli olan Pro Production'lı üretim ve üretim. Üretim şu anda hafif bir geride. Yine iyi ama hafif bir geride. Bronze Lig'e göre süper yani. Yani Bronze Lig'de seni yenebilecek birisi yok şu anda bu makro ile yani. Cheese yapmadan.
I am here in the shadows.
Hala değil bu okumaya çalışıyorum, beceremiyorum. <laughs> Yorgunluk basıyor. Yayınları açıp uyuyakaldım. Eyvallah. Az önce bir replay vardı, o gitti, izleyemedim, yine dalmışım. Ah be Tiger'ım. <laughs> Ananas Tiger'da <laughs> kolay gelsin. Evet evet çok kolaylıklar Tiger'ım. Ne şey yapıyorsun? Tiger sen ee, okumaya çalışıyorum dediğin ne okuyorsun şu anda? Ne yapıyorsun? Evet bir de bir de mu, bu muhabbet de bu. Şu anda şeyler bak ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bu şu anda tam olarak onu, onu diyecektim. Expose base'leri yani dış dış base'lerine static defense yapıştır. Aynen öyle aynen. sekiz tane şey yap, kanon yap. Yapıştır kanonlarını. Aynen işte bu bunu birazcık daha erken yap, yapman gerekiyordu. Artık para birikmeye başladığı anda üretim şey koyacaksın. Oğlum Tiger her yerinde bir iki saat kestiriyor. <laughs> Jackals'ın yazdığını okul okumayalı uzun yıllar oldu. <laughs> Eyvallah eyvallah. <laughs> Okul okumayalı uzun yıllar oldu diye. Valla ben de yani uzun yıllar oldu bende de ama okul bitmiyor.
Dayı oğlumla iş güç kovalıyoruz sanayide. Aa eyvallah, kolay gelsin. Allah hayırlı iş versin şimdiden. İşte Void Ray anladın mı? Masslemek çok böyle şey olmuyor ya. Olabildiğince hızlı bir şekilde Carrier Mothership. Dümdüz Air move, şey, A-move dedin.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Buna hiç gerek yok şu anda.
We face the enemy.
Yani şey yapmana şey yapmana ve bakmana gerek yok. Heh, bırak takılsın o. Ama o, o şekilde de bırakma. Bu şekilde bırakma. Ha eyvallah, yapmışsın zaten. Eyvallah tamam. Varım buna, varım. Varım. Buna varım.
Let our enemy know our fury.
Çok güzel canım. Bayağı iyi, bayağı iyi. Şu anda aynen bırak bunlar silsinler ya. Bırak. Bırak silsinler. Sen iki yüzde tutuyorsun şeyini. Upgrade'lerin devam ediyor.
Your warriors have engaged the enemy.
Gayet yerinde. Şu an o Observer'ın işte A-move yapmanın şeyi bu yani. Artık hayırlısı. Heh. Şimdi şimdi işte bak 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 dur dur. Bakma bakma buna. Buna bakma. <laughs> Bak şimdi karşına öyle bir ordu çıktı ki. Hop bir dakika. Bu ordu bizi yenebilir şu anda. Geri gelip üretimine bakman lazım şu anda. Ama acaba bu orduyu burada kaybedecek miyim? Ne olacak diye bakarsan gözüm production'da bak bak bak. Hiçbir şey üretmiyorsun şu anda. Hiçbir şey üretmiyorsun. Şu anda bu stalker'lar o şeylere, bu lurker'ların üzerine yürürlerse bitti. O stalker'lar bak nasıl eriyor. Rırt diye eridi gitti. Geçmiş olsun. Şimdi Hydra'lar Void Ray'lere şey yapabilir, yapamaz. Şimdi ikinizin de sıkıntısı hiçbir şey üretmemeniz. Ha sen şeyde ürettin bir. Gidip ürettin mi? Gidip mi ürettin? Şey mi yaptın? Ona bakacağım şimdi.
Your warriors have engaged the enemy.
Gel. Tamam bunlar oldu.
Mineral field depleted.
Bu sırada aynen. Aynen işte bu. İşte bu. Kral üretimine devam. Bak. Şu anda her üretim binandan bir tane şey üretiyorsun, tamam mı? Her üretim binandan bir şey üretiyorsun. Paran var ve supply'ın var. Demek ki neymiş? Biraz daha üretim binana biraz ihtiyacım var. Hemen üretimi arttıracağız. Alın buraya sekiz tane Stargate koy. Önemli değil. sekizini aynı anda yap. Ayrıca Void Ray'den vazgeç. Carrier. Senin olayın Carrier. Void Ray'den vazgeç. Void Ray yani geçiş şeyi olarak düşün yani. Void Ray'i Carrier'lara geçmeden önceki hikaye gibi düşün. Carrier'lar varken de işte üç beş tane tut Void Ray. Ama senin olayın asıl kompozisyon, Airtoss istiyorsan asıl kompozisyonun Carrier Mothership. Üzerine Arkonlar Markonlar ekleyince ekleriz, önemli değil. Şu anda Bronze League'de olduğun için tek bir tane sadece Carrier üret ya.
We face the enemy.
Ya bak Chrono Boost da güzel. Gayet güzel.
Gayet güzel. Gayet güzel. İşimdeyim gücümdeyim diyorsun. Zaten overpower etmiş onlar da yani.
I am here in the shadows.
Paradakkural.
Yani Void Ray masslemek çok mantıklı bir şey değil. Ama önemli değil, önemli değil. Ne ürettiğinin önemi yok abi. Sen üret, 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 üret. Biraz makroyu hafif bir aksatıyorsun. Makro yalnızca ilk ilk şeyde yapılan bir şey değil. İlk max out'ta yapılan bir şey değil. Ha, şu anda Bronze League'de bunu yapıyoruz. Yani Bronze League için çok iyi bir oyun bu oyun. Ha, Bronze, ben Adia'ya Adia'ya da şaşırıyorum bu arada Bronze League olmasına şu anda. Ee, bu Bronze League, Bronze League için inanılmaz bir oyun yani. Bu şu anda bayağı şu, senin şu anda Silver, Silver vesaire çok net olman lazım yani.
We face the enemy.
Silver, Gold. Ha işte bu sana oyunu kaybettirir. Anladın mı? Yani makroya de, makro şey yapacağım bir şey değil. Böyle ilk max out'a kadar yaptım bitti diyeceğim bir şey değil.
Upgrade complete.
Ha ha ha. Bravo. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Prismatic core online.
Oyun oynarken uyumuşluğum da var benim. Sadece izlemek değil. <laughs> Eyvallah. Evet, şu anda Stargate sayımız arttırıyor. Aynen öyle. Tam olarak olması gereken şey bu.
Upgrade complete. The shadows.
Bir şey diyeceğim. Sen nasıl bronz ligsin ya? Bayağı cayır cayır anlıyorsun yaptığın şeyi yani.
Paradakkural.
Hiç oyun mu oynamıyorsun acaba Blood Hunter? Hala aramızda mısın acaba?
Mineral field depleted.
Chat'te misin? Hiçbir şey söylemedi. Jimmy'nin figürü de cuk oturmuş sağ köşeye.
Mineral field depleted.
Şunun gerçeğinden almak istiyorum da Amerika'ya buraya gelinceye kadar kırılmadık yerini bırak.
Prismatic core online.
Daha sıkıntılı olabilir. Ben gelirken getireyim sana. İnşallah bir noktada gelebilirsem yani.
Mineral field depleted.
Size şey yaparım ya. Türkiye'ye geleceğim zaman bir goodies getiririz size.
Mineral field. I am here in the shadows.
Paradakkural.
Evet, yeni base, yeni base. Max out. Git vur artık. Artık yeni yani max out. Ha. Git vur. Evet.
Mineral field depleted.
Transfer. Kral ya. İşte bu abi. Mükemmel bu yani.
Prismatic core online.
Süper. Gayet iyi yani. Tamam, gelirken bana bir Impala getir. <laughs> Çok mütevazı. <laughs> Ayıp ediyorsun canım. Aramızda bir Impala'nın lafı mı olur? <laughs> Çok makbule geçersin. Geldiğinde misafirine eyvallah, sağ olasın. Bir şey getir. <laughs> Sağ olasın, eyvallah. Gelebilirsem inşallah.
Vespene geyser exhausted.
Bakalım ne birkaç sene içerisinde.
Aynen şu andaki şu andaki olay e, tamamen overpower. Ama bak hala üretmiyorsun şu anda, farkında mısın? yüz yetmiş sekiz şu anda. Yani sen şu andaki olayın tamam artık eğlen. Bu noktadan sonrası oyunun şey yani tamam eğleniyorsun yani artık yani. Karşı tarafın kazanmasının mümkünatı yok yani. Ee, ve sen de bunun farkındasın. Nasıl farkındasın? Çünkü bir tane koca bir base'ini aldın yani, anladın mı? Hani cayır cayır dronları olan base'ini aldın ve eğer ki karşı tarafın seni bunu savunabilecek ordusu olsaydı o ordu burada seninle çarpışıyor olurdu şu anda. Hiçbir ordusu yok şu anda, anladın mı? Dolayısıyla artık kazanmasının çok böyle şeyi yok yani, anladın mı? Ha ne yapar? Ne yapar? Artık kazanması biraz spellcaster'lara şey yapıyor ki o da şu anda e, şu anda yapıyor o spell, spellcaster'ı ama Bronze League'de yani. Ben bu arkadaşın Bronze League'de olması yani şaşırtıyor şu anda. Senin de Bronze League'de olman şaşırtıyor. Onun da Bronze League'de olması şaşırtıyor. Çünkü Viper yaptı yani. Viper şu anda yani verilebilecek en güzel tepkilerden bir tanesi.
Natural.
Infestor Fungal Viper. E, Viper'dan da şey. Aa, söyle şunu. Parasitic Bomb. Ama büyük ihtimal Viper'ları sana yedirecek şey yani.
Vespene geyser exhausted.
Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum şu an. Ha, sen de gördün Viper'ları. Viper'lar şu anda teknoloji şeyini consume etmekle meşguller. Enerji çekiyorlar. Çektiler enerjileri. Bakalım ne yapacak. Merak ediyorum gerçekten şey yapacak mı?
Mineral field depleted.
Viper'ları nasıl kullanacağını merak ediyorum. Ha G G. Bu, bu ne bu? Bunu yani bunu bilerek mi yaptın Blood Hunter, bilmeyerek mi yaptın? Çünkü bilmeden, çünkü e, ben mesela bir sefer şey yaptım. Robinson'un replay'ini izledik. Robinson gerçekten bilmiyordu şeyi, offensive G G yaptığını. Hakikaten tebrik etmek için yap, e, yaptım demişti. E, bu kırmızı kart şu anda. Eğer ki şeyse e, bu kırmızı kart. Bunu yani ba- bana bir tane daha böyle bir replay gönderdiğin zaman artık replaylerini yapmayacağım demek oluyor bu. Kırmızı kart. Hiç hayatta sevmediğim bir şeydir bu yani. Yapmayın şöyle şey. Aynen öyle. Eğer ki yapma. Mesela aynen geçen gün mesela şeyde Robinson'un replay'inde şey oldu. <laughs> Facepalm çalışmadı. <laughs> Abi abi.
Ee, şey geçen Robinson'un bir şeyini izledik. Robinson gerçekten, yani Robinson ben, ben hani şey yaptığım için, tanıdığım için de yani biliyorum. Ee, Robinson bilmeden şey yaptı.
Your forces are under attack.
Robinson bilmeden G G dedi. Gerçekten ta- tebrik etmek istemiştim ben dedi.
Mineral field depleted.
Well played e, G G demiş. Ondan sonra ben de dedim ki ona yani yapma bunu çünkü bu bir offensive G G yani, anladın mı? Bu, bu nasıl da koydum anlamına gelen bir şey yani. Ee, o dedi ki ya ben hiç bilmiyordum yani, yanlış olmuş, istemezdim öyle bir şey dedi. Eğer ki öyle bir şeyse bak ya karşıdaki ona rağmen G G demiş yani Adiya. Ee, umarım öyle bir şeydir.
Vespene geyser exhausted.
Öyle bir şey değilse ee, benim canımı çok sıkan bir şey bu yani. Hayatta görmek istemeyeceğim bir şey. Ee, bunu konuş. Şu anda chatte olsaydı ben sorardım hiç olmazsa şey mi? Ee, offensive G G mi diye. Kırmızı kart. Kırmızı kart. YouTube'daki arkadaşlar kim bunu izliyorsa böyle bir şey istemiyoruz. Anlamsız anlamsız hareketlerle gelmeyin bana. Ee, Twitch nokta T V slash lambda serideyiz. Kalkın gelin canlı yayında muhabbetimizi yapalım. Haydi görüşmek üzere. Eyvallah.